Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu Logo Go üç programında finans yani ön muhasebe kısmındaki raporları inceleyeceğiz arkadaşlar. Raporlar nasıl alınır? Bu bizim ana menümüzün kısa yolları. Öncelikle sizden nasıl rapor isterler? Cari hesaplarla ilgili yani müşteri satıcılarla ilgili rapor isterler. Artı stok ekstresi, cari hesap ekstresi, elinizdeki çekler, elinizdeki senetler, tahsile verilen çek senetler, firma çekleri, ödenen, ödenmeyen, banka ekstresi, kasa ekstresi, cari hesap durumu gibi raporlamayı nasıl alırız? Logo Go'da raporlamalar nasıl olur? Ana kayıtlar daha çabuk, daha rahat alacağınız bölüm. Yoksa her programın kendi içinde özel raporları var. Ana kayıtlar, ana menüden tıklıyoruz. Burada hangi kısmın raporunu almak istiyorsak buradan geliyoruz. Bu ana menü alternatif, kısa yollardaki ana menü. Ben buradan gireyim arkadaşlar. Çift tıklıyorum. Öncelikle stoktan başlayalım. Stok yani malzemelerimizle ilgili bizden bilgi istiyorlar ya da biz inceleyeceğiz. Malzemelere geliyoruz arkadaşlar. Hangi maldan elinizde kaç tane var? Şimdi burada dikkat çekmek istiyorum. Fiili stokla gerçek stok arasında fark var. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Televizyon için örnekleyeyim. Biz depomuzu sayıyoruz. Fiili stok yani sayım anında doksan dokuz tane televizyonumuz var. Fakat burada diyor ki program sizin doksan dokuz değil gerçekte doksan sekiz tane televizyonunuz var. Ne demek istiyor? Biz önceden satıcıdan numune inceleme amaçlı örnek televizyon almışız. Onun malı bizim depomuzda, daha geri vermemişiz. O yüzden aslında bizim geçerli stoğumuz doksan sekiz. Tabii ki o elinizdeki fazla ürüne fatura isterseniz faturası geldiği an bu mal da sizin olur. Demek ki fiili stokla gerçek stok arasındaki fark konsinye alıp vermeyle alakalı. Biz burada konsinye aldığımız için fiili bir adet televizyon fazla var fakat gerçekte bizim değil bir tanesi, bizimki doksan sekiz. Buzdolabını inceleyelim. Fiili doksan yedi yani depomuzu sayıyoruz. Beko buzdolabı doksan yedi tane var diyor bize depocu. Program diyor ki sizin yani bizim firmamızın gerçekte doksan sekiz tane buzdolabı var. Peki nerede o buzdolabı? Sayım anında bir tane eksik çıktı. İşte biz bu sefer önceden müşteriye konsinye vermişiz ki depomuzda değil de müşterinin deposunda bekliyor. Fakat o mal bizim. Sayım anında doksan yedi olabilir. Aslında bizim malımızın toplam gerçek değeri doksan sekiz tane. Fakat müşteri de bekliyor. Bu o arkadaşlar. Bakın hangi üründen gerçek stok veya fiili stok hangisini dikkate alacaksanız elimizde olan miktarları gösteriyor.
Gelin televizyonla ilgili sağ tuş yapalım. Farklı raporlar alalım. Sağ tuş yaptım. Malzeme hareketleri arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Burada malzeme hareketlerine geldiğimizde hangi olaylar yaşadık? Alış mı, satış mı? Bakın bunların hepsi faturalaşmış. Sağ tuşla incele deyip içini görebilirsiniz arkadaşlar. Burada irsaliyelerin, faturaların içeriğini görmek için geliyorsunuz hareketlere. Neler yaşanmış? Bakın hangi irsaliyeyle kaç tane aldım? Birim fiyatı, miktarı, kimden, hangi tarihte bilgilenme amaçlı geliyoruz. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Peki başka ne var stokta? Şöyle yapalım. Tekrar sağ tuş yapalım. Bu sefer ekstra arkadaşlar. Ya da ben incelemek istiyorum. Depomla programım tutmuyor. Kimden aldım? Kime sattım? Kaç tane? Bu şekilde ekstra geldiği zaman tablo. Tablo derseniz tablo şekliyle alır. Hemen göstereyim. Bakın burada çok kalabalık. Sağa doğru gittikçe bakın görüyor musunuz? İstemediğiniz gereksiz kolonları kaldırabilirsiniz. Bakın şurada küçük, küçük yıldız, ambar adı yazan küçük yıldız. Buradan ben rastgele kaldırıyorum. Özellikle R D dediği raporlama dövizi. Dövizlerin tamamını kaldırayım. Farklı şeyleri de kaldırayım. Siz burada çentikleri kaldırdıkça bakın raporunuz iyice küçülüyor. Burada hangi detaya ihtiyaç varsa gelip buradan ne yapıyorsunuz? Neyi eklemek istiyorsanız çentik atıyorsunuz. Bu tablo görünümü. Çarpıyla çıkıyorum. Ekranda alalım. Ekran dedim. Tamam dedim aşağıdan. Bakın arkadaşlar, bu da ekran görüntüsü. Fakat ekran görüntüsünde tablolarda, kolonlarda oynama yapamıyorsunuz. Görüyor musunuz? Sadece görsel olarak bakabiliyorsunuz. Tamamen ekranı büyüttüğümde bakın bu şekilde arkadaşlar. Sağa doğru gittikçe ok işaretiyle bakın devamı geliyor. Burada ne yapıyorum? Küçültüyorum ve çarpıyla çıkıyorum. Yazıcı printer'e göndermek için, Excel'e atamak için, P D F'e atamak için kapat diyorum. Hangisine ihtiyacınız varsa onu tercih ediyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ben kapat diyorum. Stok kartında rapor olarak en çok ihtiyacınız olacak ekstre malzeme hareketleri. İstiyorsanız satın alma fiyatlarını merak edip bakabilirsiniz. Satış fiyatlarını yazmışsanız bakabilirsiniz. Ben çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yani stokta burada ne yapmak istiyorsanız dolaşıyorsunuz.
Stok programındaki acil kısımları gösterdim. Ana kayıtların üzerine tekrar tıkladığınızda sizi geri atıyor. Ya da ben tamamen çıkayım, tekrar geleyim. Ana kayıtlar. Stoğu bitirdik. Cari raporlarını alalım. Müşteri satıcı raporları. Ana kayıtlarda cari hesabı tıklıyoruz. Tekrar cari hesaplar. Şöyle ekranı göreceğiniz şekilde yerleştireyim. Size şunu sorabilirler. Kimin bizden alacağı var? Kimin bize borcu var? Şuradaki bakiyeye bakıyorsunuz. R D bakiye dövizli fatura kestiyseniz dövizli raporu veriyor. Şu an ben bunu dikkate almıyorum. Dövizli işlem yapmadım. Bakiye olan kısma bakıyorsunuz. Şurada A yazıyorsa karşı tarafın, kim var burada? Deniz. Karşı tarafın alacağı demek. Yani doğru yorum da yapmak lazım rapora. A diyorsa karşı tarafın alacağı, yani Deniz'in. Bakın B diyor. Borçlu kim? Karşı taraf Murat. Burada kim var? dokuz yüz seksen alacaklı mali müşavir. Burada kim alacaklı? Deniz A Ş. Görüyor musunuz? A dediği burada yazan firma alacaklı. B dediği yanında yazan firma borçlu. Sırada ne var? Müşteriye bilgi verelim. Bizi aradı. Telefonda bilgi istiyor. Sağ tuş hareketler diyorum. Bakın arkadaşlar, örnek veriyorum. Satış faturası ile ilgili bir bilgi istiyor. Üzerine gelip sağ tuş incele dediğimde bakın o fatura ile ilgili hangi tarihte kestim, fatura numarası, hangi ürünleri sattım, kaç tane, fiyatı, buradan bilgi verebiliyorsunuz. Kapat diyorum. Evet arkadaşlar, hareketler bu şekilde. Neler yapıldıysa senet çek girişi, çekle ilgili bilgi mi soruyor? Gelip hareketlerden bakın söyleyebilirsiniz. Çarpıyla çıkıyorum. Tekrar çıkıyorum. Gelelim müşterinin ekstresine. Cari hesap ekstresi. Sağ tuş. Bakın tamamen de görebilirsiniz. Ne yapıyorum? Ben burada ekstreyi bulup müşteri Murat A Ş'nin ekstresi tabloda mı alacağım? Ekranda mı? Excel'e mi atacağım? P D F mi? Genelde mail atarsanız Excel daha uygun. Ben tabloda önce alayım. Tamam diyorum. Bakın arkadaşlar. Çok uzun arkadaşlar bu. Şöyle büyütebilirim. Gittikçe sağa doğru gidiyor. Gelin şuradaki cari hesap kodu yazan solunda yıldız var. Yıldızı tıklayalım. İstemediğim kolonları ben kaldırabiliyorum. Bakın size bağlı. Nereye kadar bırakmak istiyorsanız bakiye kısmı kalmalı.
Çünkü yorum yaparken ne yapacaksınız? Bakiyeye bakacaksınız. O günkü tarih tarih, o günkü bakiyesi iki bin. Bakın ertesi günkü bakiyesi üç bin alacaklı. Eksiler alacaklı demek. Eksi yoksa borcu var demek. Bakın satır satır değişiyor. Çarpı ile çıkıyorum. Gelelim ekran kısmında alalım. Farklı bir görüntü. Bakın arkadaşlar. Bu da ekran kısmı. Bakın arkadaşlar. Gün gün ne zaman alacaklandı, ne zaman borçlandı, hangi olaylardan çek mi, senet mi aldınız, verdiniz, satış mı yaptınız? Çıkıyorum. Tabii ki burada ne önemli? En sonki satır önemli arkadaşlar. En sonki satırda bakın sağa doğru gittiğimde şurada borç karşı tarafa yaptığımız satışlar, alacak taraf karşı tarafın bize ödedikleri, bizim için bakiye önemli. Bugünkü durumu tek tek. En son nedir durum arkadaşlar? Eksi olmadığı için artı kabul ediyoruz. Yani altı yüz altmış dört bin yetmiş sekiz lira zaten yazıyor arkadaşlar. Borcu var. İşte şu borçla alacak arasındaki farkı burada görüyorsunuz. Son satır geçerli. Ve ne yapıyorum? Buradan da çıkıyorum. Excel'e atamak istiyorsanız fakat şurada tanımlandığında derseniz hem masa üstüne kaydeder hem bunu ekrana getirir arkadaşlar. Yani Excel'inizi getirir ekrana. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Mail atacaksanız Excel'i farklı kaydet diyebilirsiniz. Burada kolonlarda çalışma yapabilirsiniz. Farklı kaydet diyebilirsiniz. Aynı dosyayla da kaydet deyip mail atabilirsiniz. Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, P D F olarak göndermek istiyorsanız aynı mantık. Çarpıyla çıkıyorum. Cari hesapta ekstre önemli ve hareketler önemli. Ekstre sizden sürekli mutabakat için istenir. Bir de şu kısım aşağı kısma indiğinizde bakın arkadaşlar mutabakatla ilgili bilgiler var. İşte yaz diyor. Bakın tamam diyorsunuz. Ben ekranda alıyorum. Sağ tuşla boş gelirse ekle diyorum. Bir şablon hazır eklemem lazım. Ve bunu sakla diyorum. Bu bir defa yapılıyor. Dosyalıyorum. Çıkıyorum. Çift tıkladığımda üzerine bakın görüyor musunuz? Mutabakat yazısı. Bakın karşı tarafa mutabakat yazısı göndermek istiyorsanız şurada tutarı yazıyor. Bunu gönderiyorsunuz arkadaşlar. Gelelim sağ tuşla tekrar başka neler yapabilirsiniz? B A B S mutabakatı yapacaksınız arkadaşlar. B A B S'yi seçiyorsunuz. Sizin için B A mı B S mi? Müşteri olduğu için B S, tamam diyorum. Tekrar tamam dediğimde ben ekran diyorum. Siz yazıcı dersiniz, gönderirsiniz. Gene boş geldiğinde bir şablon ekliyoruz. Bir defaya mahsus standart tasarım. Bunu şuradan sakla diyorsunuz. Dosya ismi veriyorsunuz. Ben uğraşmıyorum.
Kaydettim, çıkıyorum. Çift tıkladığımda bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Müşteriye mutabakat B A B S anlamında B S mutabakatı için kaç tane hangi ayda kaç fatura kestik, K D V'siz kısmı. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu da önemli. Güncel hayatta sürekli istenir. Demek ki ne önemliymiş cari hesapta? Ekstre, hareketler, ekstre, mutabakat, cari hesap mutabakatı ve B A B S mutabakatı. Bu E-Devlet mükellef kontrol et dediği arkadaşlar şu. Siz yeni bir müşteri geldi. Siz e-faturaya tabisiniz. Müşterinizin e-faturaya tabi olup olmadığını buradan tıkladığınız zaman karşınıza çıkarır arkadaşlar. E-fatura ise cari hesap kartına gidip gelir idaresine ait posta kodu var arkadaşlar. Etiket diyoruz ona. Onu otomatik yazıyor oraya. Ve e-fatura olup olmadığını, e-arşiv, e-faturaya tabi olup olmadığını buradan arkadaşlar kontrol ediyorsunuz. Bu şekilde cari hesapla ilgili rapor açıklamalarım. Kapat diyorum. Çarpıyla çıkıyorum. Tekrar ana kayıtlara geliyorum. Bu sefer kasa. Kasalara gelelim. Bakın şöyle ekranı büyüteyim. Merkez kasam iki bin sekiz yüz altmış altı alacaklı. Normalde kasa alacaklı olmaz. Fakat ben burada eğitim olduğu için kasadaki paranın olup olmadığına bakmadan harcamaları daha çok yapmışım. Normalde sizde B olur. Yani bu B demek kasanızdaki para demek. Zaten A varsa mutlaka ekstra alıp inceleyin. Hata var demektir. Bunun olması da güzel oldu. Ne yaparsınız? Ekstra dersiniz. Bunu ekran ya da yazıcıya alırsınız. Ben burada ekran diyorum. Bakın kontrol edersiniz. Gün gün kontrolü yaparsınız. Tahsilat ödeme hatayı bulup düzeltirsiniz. Çarpıyla çıkıyorum. Tablo olarak da alabilirim ekstreyi. Bakın arkadaşlar, buradan istediğiniz kolonu ilave edip kaldırabiliyorsunuz. Buradan da ne yapıyorsunuz? Eksik fazla varsa buradan bulup düzeltme yapıyorsunuz. Çarpıyla çıkıyorum. Tekrar çıkıyorum. Sağ tuş bu sefer başka burada bir ihtiyacınız var mı yok mu bakarsınız arkadaşlar. Ona göre hesap özetine de şöyle bakabilirsiniz. Bakın ay bazında, gün bazında size bilgi veriyor. İhtiyaç varsa alırsınız. Kapat diyorum. Sağ alt köşeden kapat diyorum. Kasayı da bitirdik. Rapor olarak tekrar ana kayıtlarda bankalar ve hesaplar. Bakın sağ tuş diyorum. Hesaplar diyorum. Çünkü benim hem ticari hem kredi hesabım var.
Burada hareketler derseniz hem ticari hem kredinin bütün hareketlerini gösterir. Çıkıyorum. Benim amacım hesapları tek tek görmek. Hangi hesabın ekstresini almak istiyorum? Ticari hesap. Önce hareketlere bakalım. Bakın arkadaşlar, hangi tarihte para gelmiş, hangi tarihte para çıkmış, neden dolayı bu şekilde siz incelersiniz. Ben sağ alt köşeden kapat diyorum. Tekrar sağ tuş yapıp bu sefer ekstresini alalım arkadaşlar. Banka ekstresiyle programınızın bankadaki hareketleri tutmuyor diyelim bakiyeleri. Nasıl inceleyeceksiniz? Ekstresini alıp kağıda döküp tabii ki yazıcıdan ben burada ekran alayım. Tek tek kontrol ediyorsunuz. Hataları düzeltiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, sağa doğru gittiğimde bankadaki işlemleri size gösteriyor. Ekranda tabii ki müdahale edemiyorsunuz. Kolon ayarlamaları yapamıyorsunuz. Çarpıyla çıkıyorum. Tablo olarak alalım. Bakın burada da yapmak istediklerinizi, ihtiyacınız olanları kalıyor. İhtiyacınız olmayanları ne yapıyorsunuz? Buradan çentiklerle ekle kaldır ile istediğinizi yapıyorsunuz. Ve burada işlem türü, mesela sadece gelen havaleleri görmek istiyorum. Bakın bir daha yapayım. İşlem türünde şu işaret sembolde tıklıyorum. Gelen pencerede sadece gelen havaleleri görmek istiyorum. İşlem türü işinizi çok görecektir. Çarpıyla çıkıyorum. Bankada başka neler yapabilirsiniz? En önemlisi hareketler görmek için, incelemek için, döküp kontrol etmek için banka, gerçek banka ekstresiyle kayıtlarınızı programdaki ekstre. Evet arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum. Şuradan çıkıyorum. Ana kayıtlar. Stoğa baktık. Cariye baktık. Kasaya baktık. Bankaya baktık. Çek senet kısmına bakalım bir de. Çek senet için çek senet işlemleri, durum bilgileri arkadaşlar. Müşteri çek ve senetleri. Burası önemli. Sürekli isterler. Bakın arkadaşlar, ben tablo diyeyim bilerek. Tamam diyorum. Çünkü tabloda işlemler yaptırıyor bana. O izni veriyor. Burada neyi istemiyoruz? Buradan yıldızı tıklıyoruz. Dövizleri istemiyorum. Raporlama, işlem dövizi. Bunları istemiyorum. Diğerleri kalsın arkadaşlar. Şuradan tutup çektiğimde toplu büyütüyor arkadaşlar. Bakın eşit. Şimdi dikkat edin, bu rapordan ne anlamanız lazım? Biz müşteri ve çek senetleri raporuna girdik. Tür. Müşteri çeki, M S müşteri senetleri. Burada da durumları ciro edilmiş, tahsile ver, tahsil edilmiş bankada, iade edilmiş, tahsile verilmiş. Şurayı daha rahat görün. Size diyorlar ki sadece müşteri çeklerini istiyorum. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Şu sembolü türü yanında.
M Ç'yi işaretliyorsunuz. Bakın sadece müşteri çekleri geldi. Bu sefer diyorlar ki ben sadece portföyde olanları görmek istiyorum. Tekrar durumu kısmındaki şu sembole tıklıyorsunuz. Tekrar bakın portföyü ne istiyorsanız onu işaretliyorsunuz veya neleri. Bakın güzel bir rapor ve mutlaka istenir. Çarpıyla çıkıyorum. Eğer senet istiyorlarsa açıyorsunuz türden. Senedi işaretliyorsunuz ve portföydekiler. Senetle ilgili tahsil edildi, tahsile verildi. Bu şekilde arkadaşlar. Durum ve tür önemli. Çıkıyorum. Gelin bu sefer de müşteri çek ve senetlerinin dışında biz kendi çek ve senetlerimizi vermedik mi satıcılara? Gelin onun durumlarını inceleyelim. Bizden o raporu istiyorlar. Kendi çek ve senetlerimize geliyoruz. Tamamen çıkayım. Nereden geldiğimi tekrar görün. Çek ve senet işlemleri, durum bilgileri, kendi çekimiz, firma çekimiz, kendi senedimiz, borç senedimiz. Geldim, tıkladım. Bakın arkadaşlar, tablo dersem daha güzel rapor alıyorum. Çünkü bana seçenekli, alternatifli rapor sunuyor. Tamam diyorum. Gene burada neyi istemiyorsam çentikle kaldırıyorum. Bunlar dövizli bilgiler, işlem dövizi, raporlama dövizi. Şuradan gelip eşit genişleteyim. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Size diyecekler ki burada hem kendi kestiğimiz çekler var, hem kendi verdiğimiz, imzaladığımız kendi senedimiz, borç senedimiz var. Size şunu diyecekler. Ben sadece kendi çeklerimizi istiyorum. Bakın K Ç gördünüz mü? Senetler gelmedi. Ve diyorlar ki bize tahsil edilenleri, yani firma çek, ödediğimiz firma çekleri istemiyorum. Duruma gelip şuradan tıklıyorsunuz. Şuradan bir pencere açılıyor. Sadece ödemediklerimiz, kendi çekimiz. Bakın borç senetlerimizi istiyorlar. Hemen tekrar şöyle yapalım. Tür, kendi senedimiz. Evet. Burada duruma geliyorum. Ödemediklerim borç senedimiz, ödediklerim tahsil edildi. Biz firma senetlerimizi daha henüz ödemedik. Vadesi gelmedi. Bize soruyorlar hangileri. Bakın arkadaşlar, püf nokta tür, kendi çekimiz mi, kendi senedimiz mi ve ödeyip ödemediklerimizi hangisini istiyorlarsa. Tekrar yapalım. Kendi çekimizi istediler. Senetleri görmek istemiyorum ve duruma geliyorum. Kendi çekimiz işaretliyorum. Bakın ödemediğimiz vadeleri gelmemiş çeklerimiz. Mutlaka haftalık isterler arkadaşlar. Neden? Çek verdiniz, bankadan takip etmeniz lazım. Bakiyeniz müsait mi değil mi? Çıkıyorum, kapat diyorum. Raporlarda başka ne bilmeniz lazım arkadaşlar? Gelin cari hesap işlemlerine tekrar girelim.
Burada durum bilgileri, hem borçları hem alacakları aynı listede nasıl görürüz? Borç alacak durum raporu. Tıklıyorum arkadaşlar. Tabloda diyebilirsiniz, ekranda. Ben şu an ekran diyeyim. Tamam diyorum. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Deniz bizim için yorum burasıdır. Ya borcu vardır, borç kalanı, bakiye borcu, ya alacağı vardır. İkisi aynı anda olmaz. Yorum nasıl yapıyoruz? Soruyorum size. Deniz A Ş borçlu mu alacaklı mı? Önce Deniz A Ş'nin üzerindeyken bakıyorum ki borç bakiyesinde bir şey yok. Demek ki bakiye alacakta yazdığı için alacaklı. Peki Murat A Ş'yi inceleyelim. Yani Murat A Ş borçlu mu alacaklı mı? Bakın borç hanesinde var. Demek ki borçlu. Zaten şurada yazıyor. Yorum şu iki kolondan yapılır. Alacak diyorsa karşı taraf alacaklı Deniz. Borç diyorsa karşı taraf Murat borçlu. Bakın burada da tekrar Deniz alacaklı. Evet arkadaşlar, buradan da çıkıyorum. Gelelim aynı bilgiyi tablodan alalım. Burada değişiklik yapma hakları veriyor bize. İstediğimiz kolonları ekliyoruz, çıkarıyoruz. Bakın arkadaşlar, dövizleri kaldırıyorum ve burada istediğim raporu hazırlatıyor bana. Gene aynı şekilde Deniz alacaklı yorum, ya bakiye borçtan bakarsınız ya bakiye alacak. İkisi aynı anda olmaz. Murat borçlu mu alacaklı mı? Bakıyorum ki bakiye borçta borçlu. Peki arkadaşlar, size diyecekler ki bana sadece borçları verin. Burada neydi? Hem borçlular geliyor. Bakın hem borçlular geliyor. Şurayı tekrar az evvelki hale getireyim. Daha rahat görün. Bu listede hem borçlular var hem alacaklılar. Sadece borçluları isterlerse kapat diyorum. Bakın burada menü olarak var. Borçlu cari hesaplar. Ekrandan alabilirim. Tabloda alabilirim. Bakın sadece borçlular geldi. Görüyor musunuz? Çıkalım. Tablo alalım. Tabii ki Excel'e atayabilirsiniz. P D F olarak, çıktı yazıcı olarak. Ben tablo olarak alayım tekrar. Tamam diyorum. Bakın burada o kadar çok satır var ki küçültebiliyorsunuz. Dövizleri kaldırdım. Görüyor musunuz? Sadece borçlular geldi. Yani alacaklılar yok. Çünkü raporun başlığı öyle. Sadece borçluları isterlerse buradan arkadaşlar. Sadece borçlular. Peki sadece firmamızdan alacaklılar, kimler alacaklı? Yani satıcılar. Alacaklı cari hesaplar. Gene tablo diyeyim. Ekranda görebilirsiniz. Bakın şuradan dövizleri kaldıralım.
Gerekli olan yerler kalsın. Rapor yorumlaması kolay olur. Bakın sadece alacaklılar geldi. Borçlular yok. Önemli olan mutlaka yüzde yüz ihtiyacınız olacak raporları göstermiş oldum. Burada çek senetlerin dökümlerini de görebilirsiniz arkadaşlar. Özet bordro dökümü, ayrıntılı bordro dökümü. Bakın ekran diyorum, tamam diyorum. Giriş çıkış bordroları, hangi çeklere aldınız, hangi senetleri aldınız. Sağa doğru gittiğinizde arkadaşlar bakın şuradan küçülteyim. Çarpına çıkıyorum. Aynısını tabloda da alabilirsiniz ve tabloda istediğiniz değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Bakın ne istiyorsanız kendinize göre çek girişleri, senet girişi, bordro. Bir de bunların detaylısı var. Geliyorum. Gene çek senet, dökümler. Bu sefer ayrıntılı arkadaşlar. Tablo diyorum. Siz bunları incelersiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Daha detaylı verdi. Bir de gelin faturalarla ilgili raporlar alalım. Fatura programına giriyorum. Bakın arkadaşlar, dökümler, satın alma faturalarını istediler sizden. Tablo diyelim, tamam diyelim. Bakın arkadaşlar, burada da istemediklerinizi kaldırıyorsunuz ve ekran küçülüyor. Şuraya bakalım. Satın alma faturaları gördünüz mü? Çarpı ile çıkıyorum. Bu sefer satış faturalarını istiyorlar bizden. Satış faturaları gene ister ekran deyin, ister tablo, ister Excel, ister yazıcı. Bakın arkadaşlar, büyüttüğüm zaman görüyor musunuz? Faturalar karşınıza çıktı. Gelin bunu bir de tabloda alalım. Tamam diyorum. Gene kolon ayarlamaları size kalmış. Buradan yapabilirsiniz. Küçültebilirsiniz. Bu şekilde tür kısmına baktığınızda bu da sizin kestiğiniz faturalar. Çıkıyorum. Buradan da çıkıyorum. Evet arkadaşlar, faturalanmamış irsalilerde şu şekilde. Diyelim ki siz irsaliyeyi kestiniz. Faturasını kesmeyi unuttunuz. Öyle bir durum varsa mutlaka buraya uğrayın. Tekrar geleyim. Fatura raporlarında faturalanmamış irsaliyeler. Burada ekrana tamam diyeyim ya da tablo.
Bakın bunlar konsinye olduğu için faturalama zorunluluğumuz şu an yok. Müşteri isterse malı faturasını kesiyorsunuz. Ama burada konsinye yazmasaydı, normal toptan satış irsalesi yazsaydı bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Siz malı göndermişsiniz irsaliyeyle fakat faturasını kesmeyi unutmuşsunuz. Gidip irsaliyeyi bulup satış irsaliyesini sağ tuş üzerinde faturala deyip gerçek faturayı ne yapıp yazıcıya koyup kesip gönderiyorsunuz. Bu otokontrol amaçlı arkadaşlar. Ya da alış irsaliyeleriniz geldi. Acaba faturası geldi mi? Ya da geldi, siz işlediniz mi? Ekran diyorum. Gelmiş olabilir. Siz programa faturayı işlememişsinizdir. O zaman bu da konsinye. Burada henüz yok. Eğer satın alma irsaliyesi olsaydı burada ne demektir? İrsaliye gelmiş arkadaşlar, ya faturası gelmemiş ya da siz bu faturayı gelmiş işlememişsiniz. Öyle bir şey olduğunda gidip satın alma irsaliyesini bulup o irsaliyenin üzerinde sağ tuş faturala diyerek irsaliyeyi faturaya çeviriyorsunuz. Önemli arkadaşlar burası. Faturalanmamış irsaliye takibi, satın alma, sattığınız irsaliyelerin faturasını kesip kesmediğinizi, aldığınız ve sattıklarınızı buradan takip edebilirsiniz. Son olarak K D V raporlarını göstereyim. Normalde K D V raporu aslında muhasebeden daha uygun olur. Çünkü burada küçük yazar kasa masraf işlerini işlemediyseniz burada eksik olur. Ama sadece satış ve alış faturalarını kontrol etmek istiyorsanız gelin ekran diyorum. Hangi ayda satın alma matrahı K D V'si yüzde on sekiz. Bakın burada da satış. Kestiğiniz faturalar hangi ayda, hesaplanan K D V, tahsil ettiğiniz K D V anlamında K D V raporundan ay ay toplu görebiliyorsunuz. Bu raporu muhasebeden almanız daha uygun olur. Çarpıyla çıkıyorum. Çarpıyla çıkıyorum. Bugünkü eğitimimizin sonuna gelmiş olduk. Hoşça kalın arkadaşlar.